Ee, Veysel o gece bir elli birde e, İbrahim ve Kübra'nın yaşamış olduğu eve geliyor. Çok iyi. Açıkça şunu söyleyebilirim. Herhangi bir hani e, bir hırıltı, bir grip olmanın dışında herhangi bir e, farklı, işte sendeleyecek herhangi bir durumu yok. Ama sabaha karşı görmüş olduğumuz, yani beş saat sonraki Veysel bambaşka bir Veysel. Yani bu taksiden inen, e, İbrahim'le Kübra'nın yaşadığı eve kadar yürüyen Veysel normal, hani herkes gibi, hepimiz gibi grip olmuş bir insan. Ama beş saat sonraki Veysel bambaşka bir Veysel. Yürüyemiyor, yürümekte güçlük çekiyor, ayakta duramıyor ve ölüme adım adım gidiyor.
Kübra ve Özge dışarıdaysa evde Veysel İbrahim'le kaldı. Yani bu durumu içinde bu son görüntülerde psikolojik ve fizyolojik anlamda madde kullanımında olduğunu tespit edilen Veysel'in yanında olan kişi görüntülerde de sabit. Şimdi Özge ve Kübra'nın saat kaçta çıktığını bilmiyoruz. Ama o koşmayla birlikte eve giriş anları, şu soru var.
yedi sıfır altıdaki mesajı
Veysel İbrahim'in evinde, bilemiyorum başkasına da kayıtlı olabilir bu e, ev, aile bireylerine de, ama Veysel o evde o hale geldiğinde yanında olan kişi
ya da kişiler kimlerdi?
İbrahim.
Aynen öyle.
Çünkü İbrahim bunu kabul ediyor ama uyuduğunu söylüyor. Bu konuda da cevap hakkını kullanıyor.
Herkes evde uyuyor.
Evet.
Ee, ve şunu söyleyeyim, Veysel o taksiye bindiğinde Özge'nin bir oyunu var ya taksiciyi dolandırma konusunda. İkisi eş zamanlı hareket ediyorlar. Yani ikisi aynı anda taksiden iniyor. Hani Kübra'nın, Özge'nin önce ben indim taksiden, sonra Veysel bana dur sen parayı vereceğim. Bu hikaye de yalan. Yani o taksiye binerken Özge'nin oynadığı bir oyun var. Kardeşim doğum yapıyor, bizi hastaneye Gazi Osman Paşa'daki o D hastanesine götür. Eniştem mesaj attı. Kıyafetleri alacakmışız. Abi ben bir kıyafetleri alayım, sen bizi kapının önünde ee, bırak bekle dediğinde Özge ve Veysel eş zamanlı aynı anda taksiden iniyor. Yani anlatılan tüm hikaye yalan. Caner hemen karşımızda olacak. Bu arada o evde o gece sadece İbrahim mi vardı, Veysel'le baş başa olan, yoksa bir kişi daha mı vardı? Bu sorunun cevabını da arıyoruz. Bu arada bu ev kime aitti? Ee, bu bilgiyi de biliyoruz ve o evin sahibi. Ne oldu da Veysel'in ölümünden sonra hemen Sinop'a gitti? Caner sendeyiz. Caner.
Evet Esra Hanım, sizin de söylediğiniz gibi bu ev Ramazan Aydın'ın üzerine görünüyor. Çünkü komşuların iddiasına göre bu evin e, sahibi Ramazan Aydın.
Buradaki görgü şahitlerine göre Esra Hanım, Veysel e, Yorulmaz'ın öldüğünden bir gün sonra cumartesi ya da pazar günü tam hatırlamıyorlar ama Ramazan ve yanında e, kısa saçlı bir adamın apar topar evden eşyalarını, bavullarını alıp bu yoldan yukarıya doğru gittiklerini iddia ettiler. Biz yol boyunca kamera kayıtlarına baktık ama Esra Hanım maalesef bu yol güzergahında hiçbir e, kamera yok. Ama aşağı yoldan gitmiş olsalardı muhte, e, muhtemelen birçok kameraya e, görüntüleri yansıyacaktı. Tabii bildikleri için de bu yolu tercih ettiklerini e, sanıyoruz biz Esra Hanım.
Şimdi e, Ramazan Aydın normalde bu evde düzenli ve sık sık yaşıyor mu?
Ramazan Aydın karşımıza geçen cuma, cuma günkü Güzeltepe'deki,
Evli mi? Çoluk çocuğu var mı?
evet Esra Hanım, burada zaten ailenin demesine, evet. Evet Esra Hanım, hemen e, onunla ilgili de bilgileri aktarayım. Burada yaşayan üç kişi var Esra Hanım. İbrahim, Ramazan ve Kübra.
Hı hı.
Bu üç şahsı buradaki komşular her gün sabah akşam düzenli olarak üçünü birden gördüklerini iddia ediyorlar. Hatta söylediğim gibi en son cumartesi ya da pazar günü Ramazan Aydın'ı eşyalarıyla birlikte bu yoldan giderken görüyorlar. Ben birçok kişiye sordum Esra Hanım. Hani bir, bir kişinin iddiasıyla bunları söylemiyorum. Yan, yan apartman, diğer apartman, karşı apartmanların hepsinin zillerine basıp bu konuyla ilgili bilgi aldığımızda herkesin söylediği Ramazan Aydın, İbrahim ve Kübra bu evde yaşıyor. Hatta Ramazan Aydın'ın ben resmini de gösterdim teyit etmek için, yanlış bir bilgi vermeyelim diye. Resmi gösterdiğimizde herkes evet Ramazan Aydın bu ve bu evde üçü birlikte yaşadığını, hatta burada sürekli kavga ettiklerini,
Hı hı.
dışarıya sürekli madde madde etkisiyle dışarı çıkıp birbirleriyle kavga ettiklerini de iddia ettiler Esra Hanım.
Hı hı. O evin içinde üç kişi var.
Esra Hanım, şu şapka konusuna da gelmek istiyorum ben izin verirseniz.
Devam edebilirsiniz. Tabii ki.
Esra Hanım, şimdi su ve şapka detayı vardı. İzleyicilerimiz belki hani normalde torbanın içinde su olabilir, bunda ne var diye sorular kendilerine soru, sormuş olabilirler ama Veysel'i ilk bulan kişi ona su vermek istiyor. Veysel'in elindeki suyu, birkaç kişi daha var orada, onlarla da konuştum. Veysel'in elinde biliyorsunuz bir su var ve bu suyu hiçbir şekilde bırakmıyor kendisi. Oradaki görgü şahitleri Veysel'in kötüleştiğini gördükleri zaman o sudan alıp ona içirmek istiyorlar ama Veysel kesin ve net bir şekilde asla o suyu içmek istemediğini belirtiyor. Yani e, konuşamasa da el ve hareketleriyle o suyu içmek istemediğini belirtiyor. Yani şu aklımıza geliyor Esra Hanım. O su acaba Kübra ve Özge'nin yanlarında getirdikleri su muydu? Acaba içinde ne vardı? E, muhtemelen e, adli tıba da bu su yollanmıştır diye umut ediyorum. Yani o suyun içinde ne olduğu e, belirlenmesi için. Şapka ile ilgili de şu bir detay var Esra Hanım. Şapkanın bazı bölümlerinde gizli bir bölümler oluyor. O gizli bölümlere Esra Hanım polis aramalarına takılmamak için o gizli bölümlere bazı şeyler koyuluyor. Ee, polis şüphelenmesin diye. Acaba o şapkada E, Güzeltepe'ye gittiklerinde o şapkanın içine acaba bir şeyler mi koydular da e, polis aramalarından geçmek için? Bu da tabii ki bir soru işareti Esra Hanım. Onu da buradan ben belirtmek isterim.
Yo, bu bir e, bu bir soru işareti değil.
Çünkü araştırma yaptık. Bir insan o şapkayı neden taşır diye o saatte.
Eğer e, bu işi, bu işin ticaretini yapan, dağıtan e, ya da bu gibi e, bu işi yapan gruplarla beraber ortak hareket ediyorsanız birinci önceliğiniz o maddeyi, yani zehirlemek istediğiniz kişiye ulaştırmak. Çünkü o sizin geliriniz. Yani oradan bir para kazanmanız ve bir de polise takılmamanız gerekiyor. E, dolayısıyla bu konuda e, en iyi taşıyıcılar mesela kimlerdir?
Evet.
Bununla ilgili birçok şey e, izleyenler de bilirler. Kadınlardır mesela. Özellikle de işte hamileyim diyen bir kadını, e, kadın hepimizin gözünde nedir? Daha yumuşaktır. Yani hamile bir kadının böyle bir şey yapacağını düşünmezsiniz. Her şapka detayında da yani defalarca bu konuda işlem görmüş. Mesela Kübra buraya oturduğunda dedi ki ne alkolü ne maddesi, biz hayatımızda böyle şeyleri bilmeyiz dedi. Benim evimde hiç kimse böyle bir şey içemez dedi. Peki böyle bir şey içemeyen niye defalarca bundan dolayı ifade verdi? Niye hakkında işlem yapıldı? Niye bu tarzdaki işlere karıştı? Şimdi sosyal medya paylaşımları e, yapılıyor. Bu arada e, hiç de durmuyorlar. Yani sosyal medya yayınlarında, uygulamalarında sürekli e, yayınlar yapıyorlar. E, bu yayınlarda da kendilerini ifade etme şekillerine de inanın bayılıyorum. Çünkü e, onlar olayla ilgili e, önemli bilgileri de açıklıyorlar. Verelim. Kübra Hanım daha hani Veysel ölmüş ama sosyal medyada Veysel'in ölümüyle ilgili bakın neler konuşuyor. Veysel dışarıda bir madde temin etmiş olabilir mi?
Hiç bilgim yok.
Kullanır mıydı Veysel?
Ben hiç görmedim Veysel'in kullandığını benim karşımda.
Özge'den hiç bununla ilgili bir duyum aldın mı?
Hayır, hayır almadım. Ben görmedim. Kullanmıyor bence.
O gece o evde bir madde kullanıldı mı?
Hayır, kesinlikle.
Ee, alkol alındı mı?
Hayır.
Anneme baksana ne yazmış. Adam adam madde bağımlısı içmiş, Allah rahmet eylesin.
Allah Allah.
Ya ama öyle, gerçeği de bu zaten.
Tabii canım.
Mesela sosyal medyada biriyle bir yayın yapıyor. Hanımefendinin hani yüzünü de blurladık. Önemli değil kim olduğu. Ee, diyor ki hanımefendi, yani bu, bu adam zaten madde bağımlısıydı diyor. Bu yayın yaptığı kişi onun tanıdığı kişi. Bilmiyorum, sen tanıyor musun?
Yok, ben bu videoyu ilk defa görüyorum.
İlk kez görüyorsun. Yani şimdi orada yüzü gö- O Kübra.
Ama o diğerini tanıyorum, buraya gelen bayan. Evet.
Şimdi e, yanındaki hanımefendi diyor ki bu adam madde bağımlısıydı diyor.
Kübra da diyor ki evet diyor. Ama buradaki Kübra şu cümleyi kuruyor. Hayır, ben böyle bir şey kullandığını bilmiyorum. Hatta diyorum ki sen bilmeyebilirsin. Sevgilisi dinin işte beraber yaşadığı dini nikahlı eşi Özge sana söyledi mi? Bıktım bunun bu halinden. Hayır, bana da hiç söylemedi. E peki ben şimdi döneyim on bir yıllık hayat arkadaşına. Bu adam bu işi kullanıyor muydu?
Kullanıyordu.
Kullanıyordu. Yani onların he?
Kullanıyordu. Ben onu çektim yani. Ben uzaklaşsın diye götürdüm memlekete, durmadı.
Uzaklaşsın. Var yani altyapıda böyle bir durum var. Ama onlar sosyal medyada farklı konuşup yayında sanki hani o gece mesela cips kola öyle bir hikaye anlattılar ki cips kola yani ne yaptık ki? Bulaşık yıkandı, yemek hazırlandı, ev içerisindeydik. Ya kimse evde durmamış ki o gece. Evin içinde kimse yokmuş. Yani yirmi metrekarede herkes birbirinden bir haber. İki kadın gece dörtte çıkıyor, yedide geri geliyor. Ardından Veysel geldiklerinden yirmi dakika sonra sokağa bırakılıyor ve ölü bulunuyor. Böyle anormal ve anormalliklerin üst üste olduğu gibi. Hep şunu söylüyorum, yani Veysel'in ölümünden geriye doğru sardığınızda filmi, filmin ucu birilerine dokunuyor. Bu sebeple de bana göre, e, sana göre ve aile üyelerine göre Veysel'in ölümü doğal ölüm mü? Değil.
Değil.
Altı...
Yani çünkü senin yaşam yerin değil orası.
Evet.
Bir de çok soğukkanlıdılar abla, yani ben çözemedim bunları.
Yani şimdiye kadar bakıyoruz.
Gayet rahat, soğukkanlı.
Bir onlara göre basit ölüm e, ama arka, altındaki suça bakıyoruz. Büyük bir olasılıkla e, adli e, tıp raporu çıktığında madde etkisi altında ölüm e, yazacak orada. E, aile hukukundan kaynaklanan yükümlülüğün ihlali, bir e, e, taksicinin dolandırılması, gece o saatte hiç kimse iki tane bayanın e, ablayı aramak amacıyla falan gittiğini ben kesinlikle düş, e, düşünmüyorum. Burada büyük bir ihtimalle madde kullanıldığı yerde madde ticaretinin de yapılması o maddeyi temin etmek için çok olasıdır, yüksek ihtimaldir. Eğer bu kişilerin de daha önceki adli kontrol tedbiri de kendileri hakkında uygulanıyor, uygulanmış olabileceğini düşünüyorum suç kayıtlarında bu varsa. O anlamda da geriye doğru döndüğünüzde o e, ekranda gözüken Veysel'in basit ölümünün alt, altında bir aslında suç silsilesi var.
Karmaşa var.
O yüzden de savcılık makamının derhal özellikle çocuklarla ilgili harekete geçirildi ama çok net, çünkü bu kişilerin, yayına katılan kişilerin ikrarı var. Biz nefes alamayan, kendini idare edemeyen kişiyi tütün almak amacıyla dışarıya gönderdik diyorlar.
Dışarı gönderdi.
beş dakika. Bu kişiler de aynı saat yediyi altı geçe içeri giriyorlar. Tütünü de kendileri alabilirler. Hiç kimse bu pozisyonda tanımladığı kişiyi tütün için dışarıya göndermez.
Bir de bu çocuklarının babası ise yani
Bu doksan sekizinci maddede çok açık tanımlanmış, kendini idare edemeyecek bir kişiye gerekli yardımı yapmamak da bu suç. Aynı zamanda iki taksi şoförü var. Bakın, birisi emeğinin karşılığını almak için gitmiş, şikayetçi olmuş.
kırk dakika bekliyor.
Burada bir dolandırıcılık ama diğer taksi şoförünün böyle bir şikayeti yok.
O yani uygulamada çok sık şunu görüyoruz. Gece hayatında çalışan insanların düzenli bir takım taksi şoförleri ya da korsan taksiler aracılığıyla gittiği ve bu mekanlar tarafından bu taksi ücretlerinin ödendiği, o yüzden de bu kişi hiçbir para talep etmeden diğer taksi şoföründen bağımsız olarak geldiği gibi gidiyor.
Güvendikleri.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.